Merhabalar, ben 6A sınıfından Merve. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki bugün 10 Aralık Dünya İnsan Hakları Günü. Size birazcık haklarımızdan örnek vermek istiyoruz. Eğitim hakkı, yaşama hakkı, sağlık hakkı, barınma hakkı gibi bir sürü hakkımız var. Biz de Dilek ve Mustafa öğretmenimizin yardımıyla kısa bir video hazırladık. O zaman iyi seyirler.
Merhaba, bugün önemini biliyor musunuz?
Hayır.
Bugün 10 Aralık Dünya İnsan Hakları Günü. Peki sağlık hakkı ne demek olduğunu biliyor musunuz?
Evet. Sağlıktan yararlanmak, hastanelerden yararlanmak.
Bugünün önemini biliyor musunuz?
Evet.
Bugün 10 Aralık Dünya Hakları Günü. Şimdi elimde gördüğünüz hakla ilgili düşüncelerinizi alabilir miyim?
Düşünce ve ifade özgürlüğü hakkı bence kendi düşündüğümüz şeyleri özgürce ifade etmek.
Sizce bu uygulanabiliyor mu bazı ülkelerde veya bizim ülkemizde?
Yani.
Yani bizim ülkemizde uygulanabiliyor ama uygulanamayan ülkeler de var.
Evet, teşekkür ederim.
Bugün 10 Aralık İnsan Hakları Günü. Elimde yaşama hakkı var. Burada Arapça, İngilizce yazıyor. Sence yaşama hakkı önemli midir? Nasıl bir haktır?
Bence yaşama hakkı çok önemli bir haktır. Yani yaşamak insanlığın ve toplumun en önemli haklarından biri olduğunu düşünüyorum.
Sence bu ülkedeki herkes yaşama hakkına sahip mi?
Yani düşünürsek bazı ülkeler sahip değil. Mesela savaş olan ülkeler. Orada fazlasıyla çocuk veya anne baba öldüklerinden dolayı bazı yerlerde yaşama hakkı geçmiyor.
Teşekkür ederiz.
Tabii ki ilk soru, eğitim hakkı sizin için ne kadar önemli? Bunun da ardından IB'de eğitim hakkının yeri ne kadar önemli?
Eğitim hakkı IB'nin sloganından yola çıkarak baktığımızda daha iyi bir dünya için eğitim sistemi. IB'nin eğitim sistemine çok inandığım için zaten bu işi sahiplendiğimi söyleyebilirim. Çünkü IB'de küresel bir eğitim sisteminden eşit şartlarda, eşit koşullarda, eşit bir müfredatla dünyanın her köşesindeki çocuklar için aynı standartı sağlayan bir eğitim felsefesi var IB'nin. Ve ben de IB'de olduğu gibi dünyayı daha güzel, yaşanılabilir hale eğitimin getireceğine inananlardanım.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Do you know right to freedom and security and what do you think about this right?
Yes, I have a lot of things to say. Each person should be free from all forms of violence.
It's coming either from private or public sources. And I suggest everyone solving their conflict in a peaceful manner.
Thank you.
You're welcome.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.